Cumhurbaşkanı seçilebilmek için Anayasanın 101. maddesinin aradığı şartlardan biri 4 yıllık yüksek öğrenim mezunu olmaktır. Bugüne kadar Tayyip böyle bir geçerli diploma ortaya koyamamıştır. Çıkan diplomaların hep sahteliği ispatlanmıştır. Mezuniyet belgesinin altındaki rektörün imzası diğer mezuniyet belgelerin altındaki imzalarla çelişmektedir. Bir diploma gene noterden sahte olduğu tespit edilmiştir ve disiplin kuruluna verilmiştir. Sahte şey düzenleyen noterlerin. Tayyip'in diploma, yüksek üniversite diploması tartışmaları sürerken lise diploması olmadığı da ortaya çıkmıştır. Bununla ilgili partimiz Eyüp Lisesi'ne başvurmuş, diplomasıyla ilgili bilgi istemiştir. Cevap verilmemiştir. Buna karşı suç duyurusunda bulunmuştur. 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu'na göre bugün de Marmara Üniversitesi'ne başvurdu. Ve bu çelişkileri ilgili bunların giderilmesi için sorular sordu. İşte bu sorular Marmara Üniversitesi'nin kaç yılında kuruldu? 81'de mezun olduğu söyleniyor. Oysa Marmara Üniversitesi bildiğimiz kadarıyla 1983'te kurulmuş. Gene imzası olan rektörün farklı farklı imzalarının olması mezuniyet belgesinde ve gene noterdeki sahte belgeler. Bunlarla ilgili bir de üniversitede iddia ettiği kayıt sicil dosyası varsa buradaki lise diplomasının verilmesini istedik. Ayrıca ders notlarını açıklayan bilgileri istedik. Bu bilgilerimizden başvurduk. Halkın Kurtuluş Partisi Tayyip'in diplomalarıyla ilgili sahteliğinin peşini bırakmayacaktır. Bu sadece AKP'gillerin bir şeyidir, sahtekarlığın. Bunun dışında AKP'gillerin sayamayacağımız kadar yolsuzluk, usulsüzlük, vurgun, talan şeyleri vardır. Bunlara karşı, bunların hepsine karşı suçlularına bulunuyor. Gene doğamızı tahrip eden girişimleri vardır. En bariz, en çarpıcı örneği Kanal İstanbul'dur. Bununla ilgili var. Gene 19 adamımızın Yunanistan'a peşkeş çekilmesiyle ilgili suçlularda bulunduk. Bunlarla ilgili de yaptığımız bütün bu kanunsuzluklara karşı tamamen suça batmış bir suç örgütüne dönüşmüş, yasa dışı suç örgütüne dönüşmüş bu partinin bu eylemlerine karşı yaptığımız fiili mücadelenin yanında aynı zamanda hukuki mücadele sürdürmekteyiz. Hukuki mücadeledeki amacımız tarihe not düşmek, artık ileriye yönelik belge oluşturmaktır. İleride bütün şeyini vicdanından alan hakim ve savcıların karşısına hazırlanmış dosya sunmaktır. Ve bunların, bu AKP'gillerin mutlaka çelik bilezikle karşılaşacaklarından eminiz. Yasalardan, vicdanından emir alan hukukçular tarafından bunlar çelik bilezikle karşılaştırılacaklardır. Teşekkür ederiz.
Halk.